Kanal D ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Camdaki Kız, adım adım finale gitmesine rağmen çıtayı sürekli üst seviyelere çıkartarak ekran yolculuğuna devam ediyor. Heyecanın had safhaya ulaştığı dizide geçtiğimiz bölümün en çok konuşulan olayı kesinlikle dizinin Gülcihan'ının ölmesiydi. Oyuncu Devrim Yakut tarafından canlandırılan Gülcihan karakteri yatağında uyurken vefat ederek diziden ayrılsa da diziden neden ayrıldığına dair herhangi bir açıklama yapılmadığı için iddialar ortalıkta dolaşıyordu. Çekimlerine yeniden başlanan Behzat Ç'nin kadrosuna girdiği için Camdaki Kız'dan ayrılmak istediğine yönelik iddialar ortalarda dolaşırken, Devrim Yakut bu iddialara açıklık getirdi. Aslı Şafak'la İşin Aslı programına konuk olarak katılan Yakut, Camdaki Kız yolculuğunun sona ermesiyle ilgili şu sözleri söyledi. Benim Camdaki Kız'dan ayrılma sebebimi pek çok seyredenimiz Behzat Ç. ile yaptığım anlaşma yüzünden ayrıldığımı düşündüler. Öyle haberler çıktı. Konuyla hiçbir ilgisi yok. Ben Behzat Ç. ile aylar önce anlaşmıştım zaten, yaz döneminde çekilecek bir işti. Bir platform işi. Dolayısıyla Camdaki Kız'ı o yüzden bırakmadım, karakterin ömrü vefa etmedi yani öyle diyelim. Aslı Şafak'ın bu etik açıdan hoş karşılanan bir şey olmuyor mu sorusuna ise Yakut şu şekilde yanıt verdi. Biz tabii ki aynı anda iki ulusal kanalda dizide oynayamayız. Sözleşmemiz gereği de etik. Ama bu platformlar çıktığından beri esas işimizi aksatmamak koşuluyla platformda çalışabiliyoruz. Ama benim haberlerim şöyle çıktı. Sanki ben Behzat Ç. için Camdaki Kız'ı bırakıyormuşum gibi. Öyle olmadı, ikisi ayrı ayrı durumda. Yoksa orada etik olarak bir sıkıntı yok.